Merhaba sevgili beşinci sınıf öğrencileri. Din kültürü dersinizden birinci dönemin birinci yazılı soru örnekleriyle sizlerle beraberim. Muhtemelen öğretmeniniz bu soruların benzerlerini size soracaktır diye düşünüyorum. İsterseniz her sorudan önce videoyu durdurup kendi cevabınızı yapın. Daha sonra benim cevabımla karşılaştırıp doğru mu yanlış mı diye kontrol edersiniz. Böylece kendinizi denemiş olursunuz. Hemen başlıyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca Instagram'daki Bulbulogretmen sayfamdan beni takip edebilirsiniz. Birinci sorumuz, aşağıdaki kelimeleri uygun olan ifade ile eşleştiriniz. Samimiyet, içten bağlılık, ihlas. İki numarayı buraya götürelim. Allah'a şükür etmek, hamd oluyor. Üç numara buraya. Kulluk borcumuzu ödemek için yaptığımız iş ve davranışlar. O da ibadet oluyor. Dört numara. Tek Allah'a, Allah'ın birliğine inanan, hak dine tabi olan, Hanif kelimesi oluyor. Peygamberimize yapılan dua salavat oluyor. Onu da buraya getirelim. Böylece ifadelerle kelimeleri eşleştirmiş olduk. İkinci sorumuzda bir ayet var. Haşr suresi yirmi dördüncü ayet. Okuyalım. O, yaratan, yoktan var eden, şekil veren Allah'tır. Güzel isimler O'nundur. Bu ayetten aşağıdaki sonuçların hangisi çıkarılamaz? Allah bizi her an görmektedir. En güzel isimler Allah'a aittir. Her şeyin yaratıcısı Allah'tır. Allah yoktan var edendir. Doğru cevap A şıkkı olacak çünkü B, C ve D şıklarındaki ifadeler zaten ayetin içerisinde yazıyor ve A şıkkını işaretledik. Üçüncü sorumuz. Eğer yerde ve gökte Allah'tan başka ilahlar olsaydı kesinlikle ikisinin de düzeni bozulurdu. Enbiya suresi yirmi ikinci ayet. Bu ayette verilen mesaj aşağıdaki hangi kavramla ilgilidir? Emanet, iman, ihlas ve tevhid var. Doğru cevap tevhid olacak. Allah'ın bir olması, tek olması, eşinin benzerinin olmaması demek. D şıkkı oldu. Gelelim dördüncü soruya. Yine bir ayet var. Lokman suresi onuncu ayet okuyalım. Allah gökleri gördüğünüz gibi direksiz yarattı. Yeryüzünde sizi sarsmasın diye sabit dağlar yerleştirdi ve orada her türlü canlıyı yaydı. Bu ayetin mesajı aşağıdakilerin hangisidir? Hiçbir şey Allah'tan gizli kalmaz. Allah'ın her şeye gücü yeter. En güzel isimler Allah'a aittir. Allah her şeyi işitir ve görür. Doğru cevap B şıkkı olacak. Bu ayette Allah'ın her şeye gücü yeti, gücü yettiği anlatılıyor ve B şıkkını işaretledik. Beşinci soruya bakalım.
Dünyada bütün canlılara şefkat gösteren, inanan inanmayan herkese merhamet eden ve her türlü nimeti sürekli veren anlamlarına gelir. Bu tanım Allah'ın güzel isimlerinden hangisinin tanımıdır diyor. Doğru cevap Rahman olacak. Evet, Rahman sözcüğünün karşılığı buradaki ifadeler oluyor ve B şıkkını işaretledik. Altıncı soruya bakıyoruz. Aşağıda verilenleri uygun şekilde eşleştiriniz diyor. Şimdi sırayla yapalım. Birincisi Allah'ın her şeyi bilmesi. İlim sıfatı oluyor. Bir numarayı buraya koyacağız. Allah'ın her şeyi işitmesi semi oluyor. İki numara buraya. Allah'ın her şeyi görmesi basar demek. Üç numara. Allah'ın her şeyi yaratması tekvin oluyor. Dört numara. Allah'ın dilemesi, dilediğini yapması. Bu da irade oluyor. Beş numarayı da buraya yerleştirdik. Yedinci sorumuz. Tabiatı inceleyen kişi varlıkların mükemmelliğini ve aralarındaki kusursuz uyumu görür. Bu durumun kendi kendine oluşamayacağını düşünür. Bu durum düşünen kişiyi aşağıdaki sonuçların hangisine götürür? A. İnsanın evreni keşfetmesi gerektiğine. B. Yaratılmışların gücünün sınırlı olduğuna. C. Bunun güçlü bir yaratıcının işi olduğuna. D. Evrenin ve içindekilerin kendiliğinden olduğuna. Doğru cevap C şıkkı olacak. Burada anlatılanların güçlü bir yaratıcının işi olduğu sonucuna götürür ve doğru cevap C şıkkı oldu. Sekizinci soruya bakalım. Aşağıdaki peygamber çiftlerinden hangisi Kabe'yi inşa etmiştir diyor. Şıklara şöyle bir baktığımızda doğru cevap Denizli'nin D'si olacak. Hazreti İbrahim ve oğlu Hazreti İsmail tarafından inşa edilmiştir. Dokuzuncu sorumuz İhlas suresi ile ilgili aşağıdaki yargıların hangisi doğru değildir? Allah rızasını gözetmekten bahseder. Tevhid ilkesinin özlü bir açıklamasıdır. Kur'an'da geçen kısa surelerden biridir. Allah'ın bazı sıfatlarını vurgulamaktadır. Doğru cevap A şıkkı olacak. Burada İhlas suresinin anlamını da hatırlatmakta yarar var. Şöyleydi. De ki o Allah birdir. Her şey ona muhtaç, o kimseye muhtaç değildir. O doğurmamıştır ve doğurulmamıştır. Ve hiçbir şey onun dengi değildir. Evet, burada anlatılanlar B, C ve D şıkkına uygun. A şıkkında Allah rızası anlatılmıyor İhlas suresinde. O yüzden biz A şıkkını işaretledik. onuncu sorumuz kolay bir soru. Allah'ın en güzel doksan dokuz ismine ne denir? Mucize, Esma-i Hüsna, Sahabe ve Ahseni Takvim var. Doğru cevap B şıkkı olacak. Esma-i Hüsna denir. Ve ne yapıyoruz? on birinci soruya bakıyoruz.
Allah her zaman bizimledir diyen birisi aşağıdakilerden hangisini yapması doğru olmaz? Her zaman Allah'a dua eder. Evet, doğru. Allah'ın isteklerini yerine getirir. Doğru. Her işine Allah'ın adıyla başlar. Doğru. Yalnız kaldığı zaman kötülük yapar. İşte bu uygun değil. O yüzden cevabımız D şıkkı oldu. on ikinci soru. Allah'ın her şeyi gördüğünü, bildiğini bilen bir insan nasıl davranır diyor. Kolay bir soru. Ara sıra yalan söyler. Tabii bu uygun olmadı. Namazları yaşlanınca kılar. Bu da uygun değil. Kimsenin olmadığı yerde hırsızlık yapar. Yine kötü bir davranış. Herkese iyi davranır. Tabii ki doğru cevap D olacak. on üçüncü sorumuz. Allah'ın bir ve tek olduğunu kabul edip ibadeti yalnızca onun için yapmak şeklinde tanımlanan kavram aşağıdakilerden hangisidir? İhlas, tevhid, basar ve kudret. Doğru cevap B şıkkı olacak. Tevhid diyoruz. on dördüncü sorumuz. Allah'ın güzel isimlerinden biri Semi'dir. Semi, Allah her şeyi nokta nokta anlamına gelir. Boş bırakılan yere anlam akışına uygun olarak aşağıdakilerin hangisi gelmelidir? Semi, Allah her şeyi işitir, duyar demektir. O yüzden cevabımız C şıkkı oldu. on beşinci sorumuz. Dua etme ile ilgili numaralanmış yargıların hangileri doğrudur? Birinci cümle. Abdestsiz dua etmek doğru değildir diyor. Bu cümle hatalı, yanlış bir cümle. Çünkü abdest olmadan da dua edilebilir. Dua günün her saatinde, her zaman edilebilir. Özel olarak abdest almaya gerek yok dua etmek için. O yüzden bu cümle yanlış. İkinci cümlemiz. İnsan istediği her zaman dua edebilir. Evet, doğru bir cümle. Sadece ibadet ettikten sonra dua edilir. Bu da yanlış bir cümle. Az önce de söyledik, her zaman dua edilir. Demek ki buradaki ifadelerden yalnızca ikinci cümle doğru. O yüzden cevabımız B şıkkı oldu. on altı. Allah'ın gücünün her şeye yettiğini ifade eden isim aşağıdakilerden hangisidir diyor. Doğru cevap kudret. Allah'ın gücü her şeye yeter demek. A şıkkını işaretledik. on yedi. Aşağıdaki Hazreti İbrahim'le ilgili bilgilerin hangisinde yanlışlık yapılmıştır? A. Harran'dan Mekke'ye pek çok yerde yaşamıştır. Bu doğru bilgi. İnsanları Allah'ın birliğine inanmaya çağırmıştır. Doğru. Halk onun ateşe atılmasına engel olmuştur diyor. Bu yanlış. İşte biz aradığımızı bulduk. C şıkkı olacak. Çağrısını reddeden babasına saygılı davranmıştır. Bu da doğru bilgi. Diğer soruya bakalım. on sekiz. İnsanın isteklerini Yüce Allah'a iletmesi, ondan yardım dilemesidir. Bu tanım aşağıdaki kavramlardan hangisinin tanımıdır? Evet, kolay bir soruymuş. B şıkkı dua tanımı olacak. Ve on dokuzuncu son sorumuz. İhlas suresindeki boşlukları doldurunuz diyor. İhlas suresini öğretmeniniz size yazılıda ve sınavda sorabilir. Yazılışını veya anlamını sorabilir. Burada boşluk doldurma olarak ben aldım.
Hemen dolduralım boşlukları. Kul huvallahu ehad olacak. Yazalım. Allahü samet. Eksik olan kelimeleri yazıyoruz. Lem yelit olacak. Lem yelit ve lem yulet ve lem yekün lehu ve lem yekün lehu küfüven ehad. Küfüven ehad. Bir okuyalım bakalım doğru doldurduk mu? Kul huvallahu ehad, Allahü samet, lem yelid ve lem yuled ve lem yekün lehu küfüven ehad. Evet sevgili öğrenciler, yazılı örneğimiz bu kadardı. Umarım sizlere yararlı bir ders olmuştur. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.